Öncelikle hepinize merhabalar. Sağlık Yöneticileri ve Adayları Platformu'na hoş geldiniz. Bugün sizleri Sağlık Yönetimi bölümü hakkında bilgilendirip sorduğunuz sorulara cevaplandıracağım. Kısaca kendimden bahsedecek olursam, ismim Büşra Özmen, iki bin bir doğumluyum. Aslen Zonguldaklıyım. İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sağlık Yönetimi bölümünde okuyorum. Lisans birinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıca okulumuz kulüplerinden olan Medeniyet Sağlık Topluluğu'nun da bir üyesiyim. iki bin yirmi yılında Ayaz Ağa Anadolu Lisesi Eşit Ağırlık mezunuyum. Lise yıllarımda Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kulübü'nde çeşitli etkinliklerde yer aldım. Yine iki bin yirmi yılında Medeniyet Üniversitesi lisans öğrenimime başladım ve hala sürdürmekteyim. Ayrıca yabancı dil olarak İngilizcemi geliştirmek açısından kursa gidiyorum ve çeşitli etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Ben bu bölümü seçmeden önce aklımda on ikinci sınıfa kadar hep hukuk alanında okumak vardı. Fakat ilerleyen zamanlarda araştırma yapıp meslekler hakkında bilgi edindikçe Sağlık Yönetimi bölümüyle tanıştım ve bu bölüme sıcak bakmaya başladım. Sonralarında ise bir ekibin parçası olmayı, sorunları çözüp kriz süreçlerinin yönetiminin bana göre olduğunu fark edince bu bölüm üzerine yoğunlaştım. Tercih dönemim ise gerçekten çok sıkıntılı ve stresli bir süreçti. Çünkü herkes öneride bulunuyordu ve benim kafam iyice karışmıştı. Fakat ben hocalarımla birlikte fikir alışverişi yaparak tercih yaptım. İlk altı tercihime Sağlık Yönetimi bölümünü yazdım. Çevremden bir sürü yorumlar geldi. Neden daha güzel bölümler varken bu bölüm gibi. Ama ben yine kendi bildiğimi okuyarak sağlık yönetimini yazdım ve ilk tercihim tuttu. Lise sonda tercih dönemi sırasında pek çok okulla görüştüm. Gerek okulda yapılan gezilerle olsun, gerekse üniversiteleri telefonla arayarak bilgi topladım. Ve son olarak eğitim kadrosu, verilen eğitim ve yapılan etkinliklerle Medeniyet Üniversitesi aklıma yattı ve bu okulu seçtim. Alınan eğitim hakkında genel olarak hastanenin yapısını tanımamız ve yönetim süreçlerini öğrenmemiz adına derslerin verildiğini söyleyebilirim. Şimdi sizlere her sene hakkında bilgi vereceğim ve siz de koyduğumuz fotoğraflarda ders isimlerine ulaşabilirsiniz. İlk sene genel olarak giriş dersleri ve temelimizin oluşması açısından basic seviyedeki bilgilerin verildiğini söyleyebilirim. Kısacası birinci ve ikinci dönem birbirinin tamamlayıcısı niteliğindeki dersleri içermektedir. İkinci sene ise daha çok hastane idaresi ve sağlık alanı ile ilgili dersleri görmekteyiz. Bu seneki dersleri birinci sınıfın daha ayrıntılı hali ve pekiştirilmiş biçimi olarak görebiliriz. Ayrıca dördüncü dönemde üç kredilik ders seçme hakkımız da bulunmaktadır.
Medeniyet Üniversitesi'nde staj da dediğimiz mesleki uygulama dersleri son iki seneye paylaştırılmıştır. Yani resimde de göreceğiniz üzere normal derslerimizin dışında beşinci dönemde bir staj deneyimimiz oluyor. Ayrıca yine altıncı dönemde üç kredilik ders seçme hakkımız da bulunmaktadır. dördüncü sınıfın ilk döneminde yine hastanenin yapısını öğrenmemiz adına çok önemli dersler verilmektedir. sekizinci yani son dönemde ise yine teorik derslerimizin yanında uygulama derslerimiz de var. Medeniyet Üniversitesi'nde stajlar genellikle devlet hastanelerinde yapılmaktadır. Üniversitede etkinlikler okul kulüpleri vasıtasıyla yürütülmektedir. Bölümünüzle alakalı kulüplere üye olabilirsiniz. Veya bu kulüplerin gerçekleştirdiği ilginizi çeken etkinlikler varsa bunlara katılım sağlayabilirsiniz. Başta da dediğim üzere bizim okulumuzda sağlık alanındaki etkinlikleri Medeniyet Sağlık Topluluğu olarak yürütmekteyiz. Son zamanlarda koronavirüs sebebiyle eğitimlerimizi online olarak yürütmekteyiz. Bu durum hepimizi zorluyor fakat bence iyi yönleriyle de görmemiz gereken şeyler var. Mesela okula gidemediğimiz için kendimize çok boş zaman kalıyor. Bu boş vakitlerimizde başka işlerle uğraşarak, çeşitli online seminerlere, konferanslara katılarak, çeşitli kitaplar okuyarak geçirebiliriz diye düşünüyorum. Kısacası krizi fırsata çevirip insanın kendini geliştirmesi kendi elinde olan bir şeydir. Bu bölüm için genellikle özel sektörde çalışma alanlarının olması çoğumuzun gözünü korkutmakta. Fakat son zamanlarda hastanelere olan önemin artmasıyla birlikte başhekimlerin yürütemeyeceği işler olduğu fark edilmektedir. İşte bu noktada bu işin eğitimini almış, donanımlı yöneticilere ihtiyaç duyulacağını ve devlete de atamaların yapılacağını düşünmekteyiz. Bu sebeple bize öğrencilere zorunlu staj dönemleri dışında çalışma sahasına girebileceğimiz çeşitli fırsatların yaratılmasının iyi olacağını düşünüyorum. Ben burada son olarak bu bölümü okuyanlara üniversitede dört senelerini sırf diploma almak için değil de bu dört seneyi dolu dolu geçirmelerini önerebilirim. Özellikle bu pandemi sürecinde çeşitli sayfaları takip ederek çeşitli online seminerler ve konferanslar hakkında bilgi edinip bunlara katılım sağlayabiliriz. Tabi burada önemli olan nokta şu, bunlara katılım sağlarken sırf katılım belgesi alayım, sertifika alayım, C V'm dolsun mantığıyla değil de bu etkinlik bana ne katar, bundan ne öğrenebilirim düşüncesiyle katılmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Ayrıca üniversite sürecinde çevremizi genişletmek çok iyi olacaktır. Mesela farklı hastanelere gidip yöneticileriyle tanışıp süreçleri nasıl yürüttükleriyle ilgili bilgi almak bize çok şey katacaktır. Bunun yanında en az bir yabancı dilimizin çok iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Ama fırsatımız ve zamanımız olursa buna ikinciyi ve üçüncüyü eklemekten de zarar çıkmayacaktır. Son olarak sorumluluk almayı seven, insanlarla iyi ilişkiler kurabilen ve kriz süreçlerinin yönetiminin size göre olduğunu düşünüyorsanız eğer bu bölümü gözden geçirmenizi öneririm. Çünkü sektörün bilgili, donanımlı ve iyi eğitim almış sağlık yöneticilerine daha çok ihtiyaç duyacağını düşünüyorum.
Ben çevremi genişletmek adına bu platformda yer alarak çok önemli bir adım attığımı düşünüyorum. Bana bu platformda konuşma fırsatı tanıyan Metin Bey'e ve Sağlık Yöneticileri ve Adayları platformuna çok teşekkür ederim. Umarım burada anlattıklarım ile sizlere yardımcı olabilmişimdir. Çünkü burada sizlerin bir sorusunu bile yanıtlayabilmek benim için çok değerli. Bir an önce bu hastalıktan kurtulup birlikte yüz yüze etkinlikler yapabildiğimiz günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.